Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Yine zehirlenmelere devam ediyoruz. Geçen hafta konuştuğumuz e, çamaşır suyunun dışında da hakikaten e, gıdalarımızda zehirlenmeler bugün e, şu sıralarda güncel olarak en büyük sağlık sorunu. Buna hakikaten el atmamız lazım. Bütün sağlık kuruluşlarının, bütün bakanlıkların buna el atması lazım. Çünkü kitlesel olarak zehirlenmeler oluyor. Tamam, çamaşır suyu bir katkı maddesi, en büyük zararlardan biri, onu konuşmuştuk. Ama onun dışında yiyeceklerin taşınması sırasında konteynerlerin içine sıkılan bromür dumanı, fümasyon diyoruz. Bütün bunların e, en büyük zehirlerden biri yapıyor. Taşınması sırasında e, efendim konteynerlara işte fare girmesin, böceklenmesin veya depolanma sırasında da bunlar yapılıyor. Yani hazırlanma şeyinde değil, taşınması sırasında da maalesef fümigasyon yapılıyor ve de bunlar yiyeceklerin, her türlü yiyeceğin içine giriyor. İstediğiniz kadar yıkayın. Yıkarsanız yiyecekleri, şeyleri de hakikaten tozu gidebilir. Ama hücrenin içine giren zehirleri yok etmiyor yıkamak. O halde taşımak da çok önemli. Tabii biliyorsunuz, yurt dışına gönderdiğimiz birçok gıda ürünü, işte fıstıktı, işte incirdi, işte Antep fıstığıydı veya başka şeylerde kayısıydı, geri gönderiliyor. Neden? Çünkü hepsinin üstünde ayrıca da hem taşınma sırasında, fümigasyon sırasında kontrolsüz bir şekilde ilaçlama yapılıyor. Aynı zamanda da yetişme sırasında, yetiştirme sırasında da bunlara tabii ki hep söylüyoruz, pestisit dediğimiz glifosat içeren ve ülkemizde tonlarca kullanılan, her türlü yiyeceğe, bitkiye kullanılan ilaçlar hakikaten toksik sebebi, hastalanmamız sebebi. Dilimizde tüy bitti senelerden beri. Bunların hepsi hakikaten kanser sebebi. Özellikle pestisitlerde bulunan glifosat o kadar çok kullanılıyor ki meme kanseri sebebi glifosat. Bu artık gösterildi senelerden beri. Benim kitaplarımda da var, konuşmalarımda da referanslar da var. Aynı zamanda prostat kanseri.
Aynı zamanda yumurtalık kanseri, glifosat. Bunlar artık ispat edilmiş durumda efendim. İşte bizim ülkemizde de kullanıldığı için, çok aşırı kullanıldığı için, hatta Tarım Bakanlığı tarafından zorlandığı için ayda bir bu ilaçlama yapılacak diye topraktaki mineraller de yok oldu efendim. Toprakta da artık hiçbir şey kalmadı efendim. Suni gübre, suni gübre, suni gübre, toprakta hiçbir mineral kalmadı. Ve bazı bölgelerde de iyot sıfıra indi. İşte bütün bunlar bizim hastalanmamıza, zehirlenmemize sebep oluyor. Bir de yemeklerin pişirilme şekli çok zehirlenme sebebi olabiliyor. Bir de işte kızartmalar oluyor biliyorsunuz. Hakikaten e, büyük mutfaklarda, işte o catering dediğimiz mutfaklarda hakikaten e, e, temizlik çok önemli ama çamaşır suyuyla temizlik değil. Tencereler, tavalar lütfen sirkeyle yıkansın. Lütfen kimyasallarla yıkanmasınlar. Hepsinin içinde bromür var. Hepsinin içinde klorür var. Bromür ve klorür biliyor musunuz? İnorganik kimyasallardır. İnsan vücuduna girdiği zaman birdenbire girince, çok girince zehirliyor, öldürüyor. Onu biliyoruz. Ama yavaş yavaş kıdım kıdım girdiği zaman da birikiyor, vücuttan atılamıyor. Hücrelerin D N A'sını bozuyor. Bromür de, klorür de. Diş macununda bulunan florür de. Bunlar D N A'mızı bozuyor ve her türlü bağışıklık sistemini çökerttiği için, bağışıklık zırhımızı çökerttiği için her türlü hastalığa açık oluyoruz efendim. Yani zehirleniyoruz. Çünkü bu kimyasallar zehirdir efendim. Devamlı söylüyorum. Evde kullandığımız çamaşır suyu, evde kullandığımız o kokulu deterjanlar, okullarda kullanılan deterjanlar, o kadar çok hastanelerde kullanılan deterjanlar. Onlar hiçbiri sağlıklı değil. Sirke kullanılsa sirke bütün mikrobu da öldürüyor. Sirke bakterileri de öldürüyor. Sirke mikropları da öldürüyor. Sirke parazitleri de öldürüyor. Sirke baş bitini de öldürüyor efendim. Ve de vücudu alkali kılıyor. Yani temizlik yaptığımız zaman bunları yaparsak korkmayın efendim. Okullarda kullanılan deterjanlardan dolayı çocuklar okula gidince hastalanıyorlar, burunları tıkanıyor. Efendim burunları tıkanıyor, doktora gidip antibiyotik. Alakası yok. Çocuklara burnu niçin tıkanıyor okullara gidince? Veya gırtlağı niçin kuruyor okullara gidince? Çünkü hava zehir dolu.
O havayı solumamak için burun kendini tıkıyor. Yani burnun tıkanması, daha önce de söylemiştik, vücudun kendini korumasına bir parçasıdır. Doğal olarak insan vücudu kendini hastalıklardan, mikroplardan, toksinlerden korumaya programlanmıştır ana rahminden itibaren. Bunlar kola vurulan sıvılarla, aşılarla, antikorların yükselmesiyle yetkili ve etkili değildir. Bütün vücuttaki hücrelerin bağışıklık zırhı güçlenmesi lazımdır. Hücresel bağışıklıktan bahsediyoruz. Yalnız antikoru yükseltmek üç beş gün için yeterli değildir, etkili değildir. Daha da tehlikeli olmaktadır. Bunu da size söyleyeyim efendim. O halde gıda zehirlenmesi dediğimiz zaman çok geniş bir spektruma yayılır. Taşınması, üretilmesi, pişirilmesi, sofraya koyulması, her bir aşamada hakikaten çok dikkatli olmamız lazım. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yurt dışına gönderdiğimiz yiyecekler niye geri geliyor? Çünkü hepsi çok fazla zehir dolu da ondan. Ama onlar piyasaya sürülüyor, halkıma sürülüyor. yüzde elli indirimle herkes de korkup koşup alıyor. Aklımızı başımıza alacağız efendim. Kendimize iyi bakacağız. Yılbaşında sağlıklı ve ev yemekleri yiyeceğiz. Çok dikkat edeceğiz. Yılbaşında sevdiklerimize sarılacağız. Sevgi dolu, dost dolu günler diliyorum efendim. İyi bir seneler.